Mürekkebi, kağıdı ve gönülleri bir anlam dünyasında harmanlayan Hüsnü Hat, renkleri su üstünde ahenk içinde konuşturan Ebru, fırçanın süslü aleminde değerli bir yolculuğa çıkaran Tezhip ve ince, detaylı, seyirlik hikayeler sunan Minyatür. Megakent İstanbul'un Hazineleri sergisine ev sahipliği yaptı. Boğaz bu kez yüzen bir sanat galerisiyle süslendi.
Gemide e, ön gösterim yapılması ilk defa bu sergiyle deneniyor. Yani eserlerin yanı sıra sunum itibariyle de farklı bir sergi. E, İstanbul'un Hazineleri adı altında yapılıyor. E, Dolayısıyla İstanbul'un en önemli hazinesinin de Boğaz olduğunu düşünüyoruz. Hazineleri İstanbul Boğazı ile buluşturmuş olduk.
Sergi, kültürel mirasa sahip çıkma bilinciyle hazırlandı.
İstanbul Hazineleri dedik. İstanbul Hazineleri sergisine de hazine e, niteliğinde eserler ve sanatçılar eşlik etti bize. Biz bu çalışmaları yaparken sanatçılarımızla sık sık bir araya geldik. E, Kendilerinden çok büyük destekler aldım.
on üç usta sanatçının yirmi altı seçkin eseri etkinlikte yer aldı.
Benim daha önceden hazırladığım iki tane eserim var. Biri biraz daha klasik bir eser. Hasan Çelebi'ye ait olan bir hat eserinin kenarında yapmış olduğum bir tezhip. Bir diğeri de daha özgün, yine Hasan Çelebi'nin hattı olan Kün Feyekün üzerine yapmış olduğum bir çalışma.